Borçların edası, cümlemizin huzur, saadet ve husn hatimesi için, ülkemizin ve bütün bilad-ı İslamiye'nin görünür görünmez felaketlerden, musibetlerden, bir cümle eşrarın şerrinden, iç ve dış hainlerin fitne ve fesadından muhafaza olması için, cümlemizin sıhhat-ı afiyette daim olmamız için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Ramazan-ı Şerif'in cümlemiz hakkında şefaatçi olması için, şikayetinden emin olmamız için, bir cümle ibadetlerimizin, oruçlarımızın, namazlarımızın, fitre ve zekatlarımızın, her türlü sadakalarımızın, her türlü hayırlarımızın, maddi manevi güzelliklerimizin Yüce Rabbimizin katında makbuliyeti için, cemaatimizin şu anda duamıza amin diyen cemaatimizin dünyevi ve uhrevi her ne türlü muratları varsa hayırlısıyla ihsanı için, evlatlarımızın hayırlı uğurlu vatanlarına, milletlerine, dinlerine, diyanetlerine hadim olmaları için, kahraman ordularımızın, fedakar güvenlik kuvvetlerimizin her zaman her yerde düşmanlarımıza karşı mensur ve muzafferiyeti için, bu aziz vatanı malları, kanları, canları pahasına vatanın her köşesini kanlarıyla sulayan aziz ecdadımızın, şehitlerimizin, gazilerimizin, din ve devlet büyüklerimizin aziz ruhları için Allah rızası için Fatiha.
Amin. Amin.